Şekildeki sistemde bu noktadaki elektrik potansiyel sorulmuş. Yapalım, bulalım. İki parça halinde inceleyeceğiz sistemi. Önce bu yarı çemberin oluşturduğu potansiyeli bulacağız. Sonra da yukarıdakininkini bulacağız. Çemberi ele alalım. Şimdi çemberdeki her küçük eleman aynı potansiyeli oluşturacak ve onun değeri de KdQ bölü şuranın uzaklığı R. KdQ bölü R veya işte K lambda R d theta bölü R, yani K lambda d theta diye de yazabiliriz. Theta dediğim şey de, d theta dediğim şey de şurası. Dolayısıyla yarım çemberden geçen akı K lambda d theta sıfırdan 2pi'ye, pardon sıfırdan pi'ye alacağız bu integrali. Bu da K lambda pi olacak. Veya lambda bölü 4 epsilon 0. Diğer şu çubuktan gelen katkıya bakalım. Onun için de şurayı x olarak tanımlayalım. Buradaki yük de küçük yük de lambda dx olacak. O zaman dv eşittir lambda dx bölü k lambda dx bölü x. Buradan v k lambda dx bölü x'in integrali. İntegralimizin sınırları buradan buraya, yani r'den 2r'ye olacak. Bu da k lambda ln 2 olarak bulunuyor. Veya lambda bölü 4 pi epsilon 0 ln 2. Sonuç olarak V netimiz bu iki potansiyelin toplamı. O da lambda bölü 4 pi epsilon 0 parantezinde pi artı ln 2 olarak bulunuyor.